Yine size analizlerde bulunacağız. Yine kimsede bulunmayan analizleri size vereceğiz. Bazı olaylar yaşandıktan sonra bazı hadisler ortaya çıkar. O hadisleri önceden çözemezsin. Kilit sistemi var. Mehdi hadislerinde bazı olaylar çözümlenemez. O olay yaşandıktan sonra ancak anlarsın. İsa Aleyhisselam olayında da bu şekildedir. İsa Aleyhisselam Deccal'i öldürdükten, öldürdükten sonra, yani herkesin bildiği bir hadis. Ondan sonra ne olur? Allahu Teala Hazreti İsa'ya vahyeder. Kimsenin öldüremeyeceği kullar yarattım. Yani Yecüc Mecüc. Diğer kullarımı toplayıp Tur'a götür. Yani Enbiya suresindeki ayetin tecellisi. Hatta izâ futihat ve yecucu mecuc ve hum kulli hadebin yensilun. Her tepeden, dünyanın her yerinden akın akın fesat çıkarırlar. Şimdi Allahu Teala peki neden Hazreti İsa'ya diyor ki Tur'a sığın, Tur'a git diyor. Çünkü Hazreti İsa peygambere tabi olacak. Yani ümmet Muhammed'i. Neden Mekke'ye sığınmıyor? Neden Medine'ye sığınmıyor? Veyahut da bırak onu, Kudüs, neden Kudüs'e sığınmıyor? Veyahut da Şam'daki diğer topraklar. Veyahut da Türkiye, neden Türkiye'ye sığınmıyor da Tur'a sığınıyor? Turu Sina. Kur'an-ı Kerim'de geçer. Ve tin ve zeytin ve turu sinin veyahut da Kasas suresinde Tur. Tur'un diğer tarafından Musa Aleyhisselam ateş gördü. Ateşin yanına gitti. Hazreti Musa isim geliyor Tur. Hazreti İsa neden Tur'a sığınıyor? Hazreti Musa da o olayı yaşadığı için. Yani Hazreti İsa yeni bir vahiy ile gelmiyor. Yeni bir vahiy ile gitmeyecek. Yecüc Mecüc'ün fesadı yeni bir vahiy ile bitmeyecek. Var olan eski sistemden çözümü bulunacak. O çözüm nerede? Tevrat'ta geçiyor. Çünkü Tur'dan bahsediyor. Tur kimin olayı? Hazreti Musa'nın. Yani aslında Hazreti İsa Tur'a gitmeyecek. Tur'a sığınmayacak. Tur Tevrat'ı simgeliyor. Tevrat'ın sağdan Hazreti Musa tarafından verildiği yer. Yeni bir vahiy değil, eski bir çözümle Yecüc Mecüc'ü alt edebilirsin, yok edebilirsin. Peki Mehdi hadislerine ne geçiyor? Tevrat'ın bazı bölümleri ortaya çıkar. O bazı bölümlerinde Yecüc ve hatta Mecüc'ün nasıl fesatlığını biteceğine dair bazı ayetler demek ki var. Ayet bu şekilde, yani hadis bu şekilde yorumluyoruz. Çünkü onun dışına analiz biraz basit olur. Hazreti İsa neden Tur'a sığınsın? Analiz edemiyorsun.
İstanbul'a neden sığınmıyor? Veyahut da kuzey tarafa, Norveç'e neden sığınmıyor? Veyahut da güney tarafa, Afrika'nın güney kıyılarına neden sığınmıyor? Neden Mekke veyahut da Medine'ye sığınmıyor da Tur'a sığınıyor? Tur'un simgesi var. Tevrat. Hazreti Musa. Yani Tevrat'ta Yecüc ve Mecüc'ün nasıl fesat çıkaracağı veyahut da nasıl fesatlığın nasıl biteceğine dair üstü kapalı demek ki ayetler geçiyor orada. Yani Hazreti İsa'ya şunu denilecek. Tur'a sığın. Yani yeni bir çözüm gelmeyecek. Tur'a sığın. Yani Musa Aleyhisselam'ın çözümünden gideceksin. Musa Aleyhisselam'daki Tevrat'taki ayetlerden gideceksin. Tevrat'ın bazı bölümleri ortaya çıkar. Manası bu şekildedir. Veyahut da Hazreti İsa'nın Tur'a sığınma manası. Yecüc ve Mecüc fesat çıkardığı zaman Hazreti İsa nasıl çözüm bulacak? Tur'a sığınmayacak. Tevrat'ta Yecüc Mecüc'ün nasıl fesatlığının biteceğine dair bazı ayetler görecek. Bu manasındadır. Örneğin Hazreti Musa zamanında piramitler sağdan vardı. Al, Mısır'daki piramitlerde uzaylı figürü gözüküyor. Yani Yecüc Mecüc. Ve binlerce yıl sonra Peru'da bir uzaylı cesedi, yani geçen yıl dünya gündemine vuran şu uzaylı cesedi bulunmuştu. Yani resimdekiyle aynı. Yani aslında Hazreti Musa'nın da bildiği bir olay. Yecüc Mecüc. Tevrat'ta belirtilen bir olay. Yecüc Mecüc. Çünkü Enbiya suresine geçiyor. Biz zikirde yazdık. Zebur'da da yazdık. Yeryüzüne salih kulların varis olur. Yani Tevrat'ta da, Zebur'da da, İncil'de de üstü kapalı geçer. Mehdi olayları. Mehdi olayları geçiyorsa Deccal olayları da geçer. O geçiyorsa Hazreti İsa da geçmesi gerekiyor. Çünkü Hazreti İsa Deccal'i öldürür. O geçiyorsa Yecüc Mecüc olayları da geçmesi gerekiyor. Yani Tevrat'ta Yecüc Mecüc olayı var. Ve Yecüc Mecüc'ün nasıl biteceğine dair orada ayetler gözükür. Yani hadiste bahsedilen Hazreti İsa Tur'a sığınır manası budur. Onu çözemezsin. Ancak ne zaman çözersin? Tevrat'ın gerçek bölümleri ortaya çıktıktan sonra. Orada Yecüc Mecüc o ayetleri gözükür. O Yecüc Mecüc ayetlerinden yola çıkarsın. Ha, üstü kapalı da olabilir. Üstü kapalıysa o zaman ancak nasip edilen kişi, yani Hazreti İsa çözebilir. Sen çözemezsin. Örneğin Kur'an-ı Kerim'de diyelim ki Bakara suresi herhangi bir sayı atalım. yirmi beşinci ayet. yirmi beşinci ayette belki şeker hastalığının çözümü var. Veyahut da elli beşinci ayette. Onu sen çözemezsin ancak yetki sahibi çözebilir. Mesele de burada. Üstü kapalıysa da çözemezsin.
Yani bazı hadisler ortaya çıkmaz. İlla o olayın yaşanması gerekiyor. Mehdi hadislerinde de bu şekildedir. Ha, bazı hadisler açık açık sana söyler. Bu senin zekana bağlıdır. Örneğin peygamber sana diyor. Mehdi'nin ismi benim isme denktir. Mehdi'nin ismi benim isme benzer. Mehdi'nin ismi benim isme uygun düşer. Veyahut da Mehdi'nin ismi benim ismimdir. Böyle beş altı tane farklı farklı rivayette. En az yirmi otuz tane hadis geçer. Peki peygamber bilemiyor muydu? Direkt söylesin Mehdi'nin ismi Muhammed'dir, Ahmet'tir. Yok, bunu söylemedi. Sürekli aynı ifadeyi kullanıyor. Benzer, denk düşer, uygun düşer. Demek ki Mehdi'nin ismi peygamberin ismine aynı değildir. Çünkü peygamber sana benzemiyor. Peygamber heva ve hevesinden konuşmaz. Eğer Mehdi'nin ismi Muhammed olsaydı zaten derdi Muhammed, Ahmet. Demek ki Muhammed Ahmet değil. Peygamber sana benzemiyor. Sürekli kullandığı terimler. Mehdi'nin ismi benim ismimdir. Benim isme denktir. Benim isme benzer. Benim isme uygun düşer. Demek ki aynı değil, aynı değil. Yani biraz kavrarsan aslında bu hadislerin manasını görürsün. Ama bazı hadislerde manayı göremezsin. Ancak o olay yaşandıktan sonra, tıpkı size Hazreti İsa olayında bahsettiğimiz gibi Hazreti İsa Tur'a sığınır. Peki neden Tur'a sığınır? Tur'da bir simge var. Hazreti Musa. Hazreti Musa'da da. Peki neden? Çünkü orada Allah olan ilk nidası var. Ve orada da Tevrat Musa Aleyhisselam'a veriliyor. Yani aslında Hazreti İsa yeni bir çözümle gelmeyecek. Eski bir çözümle, yani Hazreti Musa'nın Tevrat'taki o ayetleri sayesinde Yecüc Mecüc'ün fesadı bitecek. Mana budur. Bu ancak Tevrat ortaya çıktıktan sonra görebilirsin. Şu anda göremezsin. Ne ben görebilirim ne sen göremezsin. Hiç kimse göremez. Tıpkı neyde olduğu gibi mesela Kehf suresinde bazı ayetler var. Ashab-ı Kehf'in ayetlerine baktığımız zaman orada Ashab-ı Kehf nasıl uzun bir müddet mağarada kalıyor? Bunu çözümleyemezsin. Eski, eski sistemle. Yeni sistemle de çözümleyemezsin. Bu senin kapasiteni aşar. Çünkü çağlar üstünde bir teknolojik keşiften bahsediyor aslında. Bu bir zaman yolculuğu makinesi de olabilir. Ve hatta insanlığın uzun yaşam formu. Üstü kapalı Allah bahsediyor olabilir. Onu bilemiyorsun. Sana söyleyeyim. Orada olsaydın güneş doğduğunda onun mağaraların sağ tarafına gittiğini, batarken de onlara dokunmadan sol tarafa gittiğini gördün. Kendileri ise mağaranın geniş bir yerindeydiler. Yani Ashab-ı Kehf'in hareket etmesi, ama onlar bu hareketi algılayamıyor. Beyin algılayamıyor. Beyin demek ki bir yere odaklanmış. Bu nedir? Yani vestibüler sistemdir. Örneğin gözüm şu anda ekranda. Diyelim ki canlı yayın açtım. Ee, Ali Yılmaz yorum yazdı. Mehdi kimdir? Şimdi ben kafamı buraya değiş şey yapsam, şöyle yapsam o yorum göremem.
Ama kafama hareket etsem, gözümü sabit dursam yorumu görebilirim. Örneğin şu anda gözüm ekranda, kafam yine hareket halinde. Ve hala görebiliyorum yorumu. Görebiliyorum, görebiliyorum. İşte bu vestibüler sistemdir. Yani kafa hareket eder veyahut da vücut hareket eder ama sen bir yere odaklandığı zaman o hareket senin için yok, yok hükmündedir. Yine size örnek vereyim. Tavuklardaki vestibüler sistem bak. Hareket ediyor, kafa aynı, değişmiyor. Yani bu da bize gösteriyor ki vestibüler sistem gelişmiş bir sistem. Yani Ashab-ı Kehf mağaranın içinde gelişmiş bir sistemin içinde yer aldı. Bu büyük ihtimalle ya zaman yolculuğu makinesidir ya da çağların üstünde olan bir ışık hızına giden bir araç da olabilir. Gelişmiş bir teknolojik alet vardı o mağaranın içinde veya da o mağaranın içinde ne varsa. Vestibüler sistemle çalışan. Yani hareketi algılayamıyor ama hareket ediyor. Bu büyük ihtimalle zaman yolculuğu makinesidir. Yani fark etmiyor o hareketi ama hareket ediyor. Az önce belirttiğimiz gibi. Gözüm şu anda buraya odaklandı. Kafam hareket ediyor ama şu anda ekranı görebiliyorum. Ekranı görebiliyorum. Vestibüler sistem. Veyahut da insanın kendi içindeki vestibüler sistemi de var. Yani gözdeki vestibüler sistemde olduğu gibi. Yine başka yerde de vestibüler sistem var. Bu da ikinci yorum nedir? Büyük ihtimalle insanın uzun yaşam formülünden bahsediyor ayet. Ama bu daha zayıf. Birinci yorum daha kuvvetli. Yani Ashab-ı Kehf'in zaman yolculuğu makinesi sayesinde hareket ettiği ve onların bu hareketi algılamadığı. Çünkü vestibüler sistemin temel esası bu. Bir yere odaklanıyorsun, algılayamıyorsun. Örneğin yolda yürüyorsun. Gözün bir yerde odaklı. Yürüyorsun ama. Bir olaya hayretler içine bakıyorsun. Yürüdüğünü bile fark edemiyorsun. Vestibüler sistem budur. Yani hareket edip hareketi algılayamamak. Bu ayetleri çözemezsin. Tıpkı Hazreti İsa olayında olduğu gibi. Ancak bazı olaylar ortaya çıkar. Yani Ashab-ı Kehf'in kendisi ortaya çıkar. Veyahut da mana olarak da iki anlamdır sağdan. Ashab-ı Kehf'in Mehdi'nin yardımcısı olması. Biri bizzat ortaya çıkar. Bu bir. İkincisi soyut anlamda Ashab-ı Kehf'in ortaya çıkışı. Yani sembol olarak düşüneceksin. Bizim açımızdan yüksek ihtimal semboldür ama Kehf suresindeki ayetler sembolden farklı bir zaman yolculuğundan bahsediyor. Yine bütün bu söylediklerimizden doğrusunu Rahman bilir.